Tehlikeli sular.
Çal.
Ay korktum.
Nasıl güvenebilirim buna? <laughs> Ya iyi.
Herkese selam arkadaşlar. 30 saniyede gözü kapalı yemek seç cadde versiyonu sizlerleyiz. Farklı mekanlarda oldu dediniz.
Patron çıldırdı.
Biz de bugün caddeye geldik.
<laughs>
Başkanım hazır mısın?
Buyurun. Ben hazırım. Bağlayın abi.
Gerçi buralar senin mekanlar.
Bağlıyoruz.
Sana da geleceğiz birazdan yani.
Evet. Gözüm kapalı bulurum diyor.
Ben de. Ben bulurum, gözüm kapalı bulurum.
Hadi bakalım.
Gözlüğümü...
Gözlüğünü Kemal Beyler takacaklar. Bu arada başkanın videosuna, yılbaşı videosunu izleyenler senin ya.
Oo, bir dakika.
Çok iyi.
Bimin. Kızım var ya. Gerçekten.
Giy giy giy.
Çok güzel ya.
Giyeceğim tabii ki giyeceğim.
Tanındı bu mont. Yılbaşında aldığımız montlar.
Evet, yılbaşında aldığımız.
Nasıl, memnun musun?
Çok yakıştı sana.
Çok memnunum abi. Çok iş görüyor.
Sana çok yakıştı ve bir alttan bakınca da gerçekten böyle tırmanışa gidecekmiş gibi. Hatta bu <laughs> tüp gibi değil mi? Baksana şu kablosu.
Evet.
Ama nereye gidiyorsun? Caddede, Şaşkın Bakkal ışıklarda. Çok döndürmeyin ne olursunuz.
Dön dön.
Vallahi çok dönüyor.
Hep aynı.
Oğlum ben yaşlıyım artık bak. Vertigo var, tansiyon var.
Nereye gidelim?
Nereye gidelim? Şuraya.
Oraya, tamam.
Şuraya doğru gidelim.
Niye düş ellerinde ya? Biz bugün ne zaman düştün ya?
Oğlum ne olur ne olmaz ya.
Bu arada her tarafta çok korkunç ses var tabii. Normal cadde Kadıköy gibi değil.
Evet.
Motor da motor ama yani.
Bağırayım polise. Polislerin o
Ses
Yapma.
tarafta mıyız?
oldu gitti başına diyor.
<laughs> İnşaata geldik oğlum yine. Bir çeksene şurayı bir. Bir çeksene şurayı.
Şart mı?
Abi yine inşaata geldik biz.
Burayı da kazmışlar.
Nereye gitmek istiyorsun, sağ sol?
Düz sağ sol sol.
Böyle gidebiliyor muyuz?
Evet.
Öne karşıya gideceğiz. Bekle.
Ezilir miyiz?
Yok şu an tam ışıklardayız. Geçeriz.
Tam 10 saniye var ışıklara.
Tamam.
Valakla.
Karşıya geçebiliriz şu anda.
Geçelim mi? Yandı mı?
Karşıya geçiyor. Evet.
Duymuyorum ama şimdi karşıya geçebilirsiniz. Geçiyor muyuz?
Oğlum sen bana niye bize güvenmiyorsun? Biz bugüne kadar sana ne yaptık?
Ne yapmışsınız? Bir şey yapmadınız mı?
Sağ mı sol mu? Hızlı düşün.
Sağ.
Tamam gel.
Tamam. Ben gözüme bir yerler kestirdim.
Yürüyor. Yürüyünce der, durunca der.
Polislerin oradaysak tamam. Marks & Spencer'ın orada mıyız şu anda?
Söyleyemeyiz ya onları sana.
Dur bakayım. Evet oradayız.
<laughs>
Bana mı korna çalıyorlar?
Hayır.
Evet çok
Yok yok sen.
Sana çalsa
tehlikeli, tehlikeli, tehlikeli vardı.
Bir şey yok, bir şey yok.
Beyler basamakları söyleyin ama ya.
bulamazsın. Abi pardon ya.
Pardon.
Unuttuk biz onu. Bu bir alarm olabilir sana başkan.
Bir şey olamaz ya.
Da,
Öyle mi diyorsun? Aha ipucu verdi.
Bilemem.
hop, ha.
Aa
Ah
Hah.
durdu.
be.
Ben de durmak istiyorum.
Hadi be.
Abi hayır
Aa.
Bu
ya.
Evet ben de
nasıl mümkün
<laughs>
durmak istiyorum.
olabilir?
Ya hayır ya.
Bence üçüncü bir gözü var.
Üçüncü bir
Yok oğlum.
Kalp gözü, kalp.
gözüm var. Gönül gözü olabilir, mide gözü olabilir.
30 saniyesini başlatın çünkü sipariş verecek her
Kel gözü. Şurada.
Kel gözü güzelmiş.
türlü.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika dur. Sen kapatıyor musun gözünü?
Gözlerim kapalı şu anda. Siz
30 saniye başlıyor, hazır mısın?
Tamam, gözün kapalı kalsın lütfen.
3
Gözlüğünü ver.
Gözlüğünü takacağım, bekle be.
Bırak artık.
Gözlüğünü takacağım.
3
Dur gözlüğünü takacağım. Kapalı kalsın gözün.
tak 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 kapalı.
3 2 1 başla.
Tamam, tam istediğim yere gelmişim ben. <laughs>
Biraz daha yavaş olursan bu arada hiçbir şey söylemeyeceğim.
Burada ne yenir ki acaba?
Kamera söylesen de olur bu arada başkan.
Kameraya hamburger ve milkshake istiyorum.
Ama hangi hamburger, hangi milkshake istiyorsun?
Ha, dur bakayım. Heh. Bak şimdi.
Evet.
Bir tane tiramisu şey.
Tiramisu shake. 12 saniye var. 12 saniye var.
Bir tane de şuradan burgerlerden bakayım.
8 saniye var başkan.
Şak burger.
Şak burger, tiramisu.
Şak burger. Tiramisu bir de şey, pomegranate limonate.
Tabii.
Helal, helal olsun sana be.
Bayağı iyi dedim.
Ne burger?
Helal olsun. Bunları alalım, birazdan geliyoruz.
Şak burger.
Biz bir tane shake burger single.
Cheddar oluyor mu içerisinde?
Cheddar olsun tabii.
Neden olmasın?
Bir tane tiramisu şey. Narlı limonatadan evet.
Sence ne kadar başkan?
460.
471. Bu işi biliyor vallahi bu adam.
Evet, buzzer'ım yandı.
Yanıyor.
<laughs> Burası da öyle ya.
<laughs>
Gidip alıyorum şimdi menümü.
Hadi bakalım, kendine iyi bak.
Buradan girmem gerekiyor tabii ki. Üf çok... Aa, patates de varmış, keşke isteseydim.
Normal bir
Çok... Yok yok, şey olmasın, sıkıntı olmasın. Çok teşekkürler.
Ah.
Bu ne be?
Süper gözüküyor.
Çok iyi değil mi? Bunu tatlı niyetine kullanacağım.
Çok iyi.
Arkadaşlar patates de teklif ettiler ama ben şimdi teşekkür ettim kendilerine.
Dedin ki artık
Ben söyleyeceğimi söyledim.
Hamburgerin güzelliği.
Çok güzel görünmüyor mu abi?
Yani ya diye bir anda ısırasım geldi ama.
Şimdi kameraya ben biraz mayonezle falan dökebilirim.
çok iyi ya.
Kusuruma bakmayın.
Uf. Çok istiyorum.
Çok iyi denk geldi ya.
Sıcak sıcak yerdim bu arada.
Çok güzel kokuyor başkanım ya.
Nasıl bakayım? Kokusu da güzel.
Başkanım da başkanım, çok güzel kokuyor.
Kağıdı yedin be adam be.
Ama yersin be.
Yersin.
Çok güzel be.
Oha.
Çok iyi be.
İlk kez mi yedin sen? Ne düşünüyorsun?
Valla.
Beğendin değil mi?
Cidden çok lezzetli.
Biliyorsun İbrahim Tatlıses'in şarkısı var. Shake shake.
Nedir?
Shake shake. <laughs> Bunu satayım shake shake.
<laughs>
Shake shake.
Tatlı baba.
Şu içeceği niye aldın?
Hangisi o?
Abi ikisi de tatlı, ikisi de aslında içecek aslında yani.
İçecek yani.
Bu da milkshake ama istedi beyim yani.
Bu çilekli.
Bunu tatlı olarak.
Abi bu narlı değil mi? Grenadin değil mi bu abi?
Ha bu bunun. Güzel mi?
Ne?
Çok mu iyi?
Valla.
Çok güzel bir şey.
Harika.
Nasıl böyle bir şey? Anlat.
<laughs> Anladım.
Nasıl diyeyim, böyle limonatanın içinde nar varmış gibi ama çok güzel olmuş.
Of, istiyorum onu.
Bundan sonra şekşekçi misin peki?
Hı hı.
Kesin diyor.
Bir tane daha yer ya başkanım.
Güzel kokuyor be.
Çok double'ı vardı ben.
Ah be, sen de nasıl bir menü verdin ya?
Niye mütevazilik yaptın?
Yeter daha kaç yaşın.
Bana baktı orada.
Yok yok.
Dedim benlik bir şey yok gibi, ben de ona baktım ama.
Ondan değil.
Yemez diye herhalde.
Bu olacak uzun sürecek falan diyor.
Çok uzun da sürecek diyor.
Siyah Park'ta.
Shake Shack ben İstinye Park'ta yedim. Amerika'da yedim.
Wow.
<laughs> Evet.
Amerika'da var mı?
Var da yemedim bu sefer. Zamanında yemiştim. İlk Amerika'dan çıkıyor bu arada. New York'tan.
Ha.
New York'ta parkın içinde bile çıkıyor bu ilk. Ondan sonra bütün dünya geliyor diye biliyorum ben. Shake shake. Ağardı bak saçlarım shake shake.
Ay. İttir ittir onu.
Ben asıl buradaki bu cevheri merak ediyorum. Daha gelemedi beyim oraya.
Başkan onu tüm gün içer ya başkan onu.
Bunu nasıl yiyeceğini merak ediyorum. Ha, kedi diliyle üstüne alıp ondan sonra pipetle devam edecek.
Uzamışı büyük vermişler.
Hortum vermişler.
<laughs> Neyi vermişler?
<laughs> Hortum.
Uzamışı büyük vermişler. Anladık.
Yalan ısırma. <laughs> Yok şey.
Ne?
<laughs>
<laughs> Ya iyi. Isır şuna.
Ha çünkü geri kalanını da alır diye düşündüm ikinci <laughs> seferinde.
Oo.
Tarifsiz.
Çok iyi.
Ha, şimdi ne yapıyorsan yap.
<laughs>
<laughs>
İşim bitti galiba.
Devam.
Oo, çok iyi.
Bir daha mı?
Allah razı olsun ya.
Yattım buraya ya. En güzel kısmı oğlum. Son defasında artık bunda artık.
Yetti baydı isim var.
Ne baydı ya?
Baydım gidiyor.
Bunu da benim için artık.
<laughs>
Oo, pipetle biraz ver.
Destekle.
Oo, gel.
Yakışır.
Bayılacak, bayılacak.
Afiyet olsun. Bir de hüplet şimdi abi. <laughs> Lazım.
Oh be. Vallahi iyi yedin ha.
Ben sevinirdim bu menüye.
Çok iyi.
Vallahi iyi yedin. Arkadaşlar başkan ufak ufak üpletsin.
Oo. Bu iyi bir şey. Bu iyi bir şey.
Vallahi öyle.
Kaç puan alır tiramisu?
Bu çok güzel ya, böyle kakaolu, çikolatalı, kahveli var.
9'u var mı?
Kakaolu ve çikolatalı
Vallahi.
Puanlısı var.
aynı anda.
Limonata 9'u var mı? 8 mi?
<laughs>
Limonata çok iyi. Biraz şekerli ama sadece.
Shake Shack deneyimin kaç puan peki?
Çek çek deneyimi 10.
O kadar
Üf,
Ha, bugün
yani.
çok fena.
Oo.
paramızı verdik arkadaşlar.
Ben bugün...
Sponsor falan ne paramızı verdik
Gözler üstünde diye mi yoksa?
Yo parasıyla.
yani. Ha, parasıyla.
Bir de hatta çektirmezler falan diye de korktuk yani.
<laughs> Ama bütün ekip bizim için de sıkıntı yok şu an yani.
Hani kimse de çıkıp diyemez ki bunu nasıl çekti.
<laughs> Evet, bir sonraki yere geçiyoruz efendim. Döndürsene beni senin yolunda.
Allah Allah.
Dön dön.
Kahreden dünyamda sürünüyorum.
Döndürsek de fark etmez dedi. Çünkü beyefendi araba yolundan dolayı.
Arabanın akış yönünü biliyorum. Nereye gideceğimi biliyorum.
Ha zaten birçok sebebi var bence.
Ne kadar yürümem gerektiğini ve...
Nereye gideceğim peki?
Abi ben şu anda buradan nereye gideceğim biliyor musun?
Nereye?
Buffetto Pizza'ya gideceğim.
Buffetto'ya mı? İyidir.
İnşallah gidemezsin.
Buffetto'ya gideceğim. Abi sağa doğru yürümek istiyorum ben.
Şu tarafı mı?
Bu arada burada sadece ışıklarda karşıya geçiliyor değil mi?
Bu taraf. Evet evet, ben tam ışıkların orada duracağım.
Diğer her yerde olduğu gibi.
Işıklarda duracaksın.
Tam duracağım ve diyeceğim ki soldan karşıya geçmek istiyorum. Böyle şey.
Dümdüz yürüyelim mi?
Böyle direkt dümdüz yürüyor muyuz? Ha?
Yürüyoruz abi işte.
Dümdüz yürüyoruz. Dümdüz yürüyoruz abi.
Susuz geceler.
Şuraya ama.
Hop.
Abi kaldırımları söylemeyi unutmayın.
Bir şey yok. Gel ya gel.
Hop bir ufak basamak.
Ufak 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 ufak.
Bir tane ufak yukarı basamak.
Tamam ufak ufak. Buraya mı? Gidiyoruz. Düz gidiyoruz abi gel.
Hadi devam.
Tamam abi.
Dikkat dikkat.
Hayır ya, ben buraya girmek istiyorum.
Ama direkt gidelim dedin abi.
Tamam, sol yapacağız, sol yapacağız.
Tamam.
Sol mu yapacağız?
Sol yapacağız abi, sol yapacağız.
Gözü kapalı merdivenlerden de iniyoruz ha.
Tam nereden?
Aynen, tamam, ben nereye girdiğimizi anladım şu an.
Nereye girdik?
Basamak.
Tamam.
Basamak zaten basamak.
Buradan karşıya geçeceğiz.
Melih tut uçuralım tut.
Buradan karşıya geçeceğiz.
Tut. O.
Buradan karşıya mı gideceğiz?
Uçuramazsınız ha. Evet, sol.
Tekrar basamak Kemal.
Sola mı? Tamam.
Abo pasajın içine girdik. Bence sen çok iyi yürüyorsun oğlum gözü kapalı artık sen çözdün bu işi.
Yapacağız.
Utku geri geri yürümeyi öğrendi. Sen gözü kapalı yürümeyi öğrendin.
<laughs> Karşıya geçeceğiz buradan.
Tamam.
Ha, sol mu sağ mı?
Kemal adım at.
Abi ne bileyim onu oradan anladım.
Yukarı yukarı yukarı.
Adım at.
Hadi söyle.
Evet.
Evet bir tane daha. Bir tane daha.
Bir tane daha.
Tamam bitti.
Şimdi sağa dönüyoruz.
Niye sağa dönüyoruz?
Bir dakika.
Ha bilmiyorum nereye dönüyoruz.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Abi tamam, çıkalım yukarıya, sağdan yukarı.
Tamam yukarı çık işte.
Çık bir adım at, at bir adım.
Çık adım at.
Bir adım at.
Ya abi nereye götürüyorsunuz beni ya?
Sağdan mı diyorsun?
Evet.
Uçur uçur, Melih uçur, uçur.
Ben nasıl uçabilirim oğlum? Fiziksel olarak mümkün değil benim Kemal uçurmam.
Düz Kemal, düz biraz. Şimdi tekrar. Evet. 3 bitti.
3 bitti.
Tamam, sol yapıyoruz.
Sol mu yapıyoruz?
Hı hı.
Devam et, devam et.
Dur dur hanımefendi üstüne çıkma dur dur dur.
Tekrar sol yapacağız.
Tamam gireceğiz oraya dur. Hanımefendi korktu bizden. Burada bir profil var bizden korkuyor.
Sol yapacağız.
Sol.
Aynen.
Tamam.
Çok yaklaştığımı hissediyorum. Bir dakika durun bir bakayım. Kontrol edeyim kafamda.
Ne yap, koklayacağım sen de.
Ne yapacaksın? Kokuya mı bakacaksın?
Tamam ya.
Ne tamam? Duralım mı?
Durduk abi burada.
Tamam duralım.
30 saniye ayarlayın. İhtiyacı olacak ihtiyacı.
Evet, hazır mısın?
Yes chef.
3.
3, 2, 1, başla. Söyle abi burada.
Ben bir tane orta Amsterdam, orta New York, bir de dip sosların hepsinden.
Neler var burada Kemal'im?
Bu tarafta Amsterdam var. İçeriğinde istiridye mantarı ve diğer tüm mantarları koymuşlar galiba.
Burada
Peynir var bir de
Güzel.
Fransa.
galiba.
Burada jambon ve mantar var.
<laughs>
Sen mantar çok mu seviyorsun?
Yani ikisinin de mantar olduğunu ben unuttum.
Unutmuşsun. Evet.
Buram buram mantar.
Onun dışında bütün soslardan dediler ama
Heh. Ama 3 tanesini seçtim aralarından.
sağ ol, şirket bütçemize katkıda bulunduğu için.
Şöyle yapacağım.
Bu böyle bir şey mi bu?
Hiçbir fikrim yok abi. Muhtemelen değil bu arada. Ama ben böyle yapıyorum.
Şef.
Raket mi lan, ne bu?
Ha bir de topumuz olsa oynardık işte.
<laughs> Türkiye şey hemen Allah.
Ama helal olsun diyelim mi ya? Gözü kapalı buldu burayı.
Gel.
Vallahi gözü kapalı önüne çıktı bir de yani.
Aa, evet ya, iyi hatırlattın. Nasıl iyi buldun ha? Nasıl buldun?
Bulurum.
Alt geçitten indik, alt geçitten çıktık.
Tabii şaşırsın diye alt geçide indik bir de yani.
Yiğidi öldür hakkını yeme demiş.
Çek.
Aa, bu böyle bir şey.
Havaya atıyorsun oradan tutuyor. Tutarsa yiyor.
Çok iyi.
Şey yap.
Nasıl Kemal?
Yeah. Ben buranın pizzasını seviyorum ya.
Ben de seviyorum. Yıllar önce gelmiştik bir kere.
Ben hiç pizzayla aram yok biliyor musun?
Yaklaşık kaç para? Ben bakamadım orada panikten.
Abi 500 küsur tuttu.
Valla iki tane pizza.
Bugün bir yerden 500'de çıkamıyorsunuz 500'den aşağı arkadaşlar.
Yok yok, burası zaten
İstanbul çok pahalı. İstanbul'da 500'ün altında çok zor. Böyle yerlerde.
Burası bir tık ortalama üstü bir pizzacı ama
Burger şey de öyleydi bu arada.
iyi yani.
Shake Shack de öyleydi.
Şek şek güzeldi ya.
Şekşek de ortalama üstü bu arada.
Ortalama üstü aynen.
Ama cadde zaten <laughs> ortalama.
İşte böyle yerlerde diyorum ben zaten.
Şek şeki ben beğendim ya.
Yoksa 250 dersin de.
Hepsi çok güzel. Siz de yiyin, deneyin isterdim.
Valla ben de isterdim.
Benim hiç canım çekmedi.
Siz yemediniz mi daha önce?
Hiç buffetto olmadı daha önce.
Ben yedim canım.
Sen burada mı yedin? Yoksa başka buffetto var mı?
Burada yedim. Burada yedim. Başka da vardı, ben burada yedim.
Vay be.
Başka yer olsa başka da yer miydin?
O zaman
İçecek söylememişsin gene.
İçecek zaten aklına tek bir içecek geldi onu.
onu da söylemedim.
<laughs>
İçecek bu mu?
Onu da söylemedim ama yani.
Limon.
Yine buldu seni.
Burada şey de var. Öbür zararlılar da var.
Hangi öbür zararlı?
Hepsi var.
Öbür zararlı kim?
Biradır, şaraptır.
İçki var mı?
Hadi ya.
Tabii.
Bir şarap söyleseydin be Kemal'im. Tüh.
Çok mantar ya.
Ama bir tatlın matlın yok be. Burada bir tatlı yok mu? Böyle kesin kesin.
Tiramisu vardır olmaz mı?
Burada bir tatlı yok mu? Sen niye tatlı söylemedin?
Niye söylemedim?
Bilmiyorum niye söylemedin?
Senin aklın gitti.
Acemiliğime geliyor hep benim böyle yerlerde böyle şeyler ya.
Evet.
Heyecanına gel, yenik düşüyorsun.
Dur bakayım 360 kameram ne görüyor? Bitirir misin peki?
Ben tamamım. Paket yaptıralım ya.
Paket yaptıralım, arabaya koyalım.
Arka taraf yesin.
Paket yapalım, arabaya koyalım, arkaya koyalım.
Ha arka taraf bunu bir gömer ki.
Gerçekten gömer bu arada.
Afiyet olsun Kemal.
Gel buyurun. Buyursunlar.
Cadde şu an çok kalabalık var ya, insanların arasından çok zor yürüyeceğiz.
Evet. Tam saati.
Le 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 canım.
Biraz da böyle dön. Gerçi cadde her türlü kendini belli ediyor da. Tamam ya yeter.
Birisi Melih abi dedi değil mi? Duydunuz mu?
Yok Melih abi demedi ya.
Hayır.
Oğlum ben sanrıları rüya mı
Melih
Ne tarafa doğru gitmek
görüyorum?
abi dedi.
istiyorsun?
Vallahi dedi.
Melih abi mi dedi?
Dedi. Cadde şurada ya.
<laughs> Sana değil, sana değil.
Hayır. Sana değil abi. Melih abi diyor. Ne diyor?
Demiyor, başka bir abi diyor.
Ne abi diyor?
Simitçi abiye sesleniyor.
Ha Zeki abi diyor.
Evet ama bu her yeri anladı. Dönün siz de.
Evet.
Böyle.
Tamam.
Tamam hadi.
Ben kendimi çok güvensiz hissediyorum. Beni iki kişi tutuyordu ha.
Zeki abi.
Sol mu sağ mı?
Sol.
Sol.
Sol. Bir şey söyleyeceğim. Sol mu sağ mı? Yapmayın be. <laughs> Hayır ya. Ana caddeden çıkıyor muyuz aşağı?
Zeki abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum orada ne oluyor lan?
Bir koluma girsene.
Utku baksana.
Ha, gel.
Yangın çıktı.
Ne oluyor?
Alevli yıkım yapıyorlar.
Ben de bir şey söyleyeceğim. Farkındayım. Bir ısı mı geliyor biraz?
Su gelmiyor ya.
Evet, sana çok yakın.
Allah belamı versin. Ay korktum.
Hep beraber.
<laughs>
Oğlum sarhoş gibi yürüyoruz.
Gel abi gel. Şimdi sağdan soldan insan geliyor.
Evet abi.
Şöyle şöyle.
Oğlum senin gözün
Ama
Tutan adam, tutan adam
açık.
bakarak duruyorum.
düşüyor ya. <laughs> Nasıl güvenebilirim buna?
Hacının ayağı.
Şöyle şey yapsak ya.
Ben seni tutayım gel.
Sen düşme diye ben düşüyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Bir skuter'a 3 kişi binsek.
Bir de ittiriyor beni yani.
Ben mi?
Evet ben kaldırımın kenarındayım ben.
Yan yan yürüyelim istiyorsanız. Onu deneyelim mi?
Yan yan.
Yengeç gibi mi?
Ha, böyle şöyle dönün bir.
Tamam olur.
Daha mantıklı değil mi?
Hayır o kadar da dar değil ya gel.
Ha tamam.
O kadar dar değil. O kadar dar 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 dar.
Oyuncu oluyor işte. Sen Kemal'sin değil mi?
Ne değişti?
Ha tamam sen.
Benim. İstiyorsan Melih Şeyma gelsin.
Yok oğlum ben daha kendimi <laughs>
Melike.
Tamam.
güvende hissediyorum şu an.
Bir sessizlik oldu ama bakmadı bile yani.
<laughs>
Şey yapmadı, etrafa bakıyordu.
Çok canım sıkıldı biliyor musun ya?
Neye?
Niye abi canı sıkılsın ya?
Burada bir şey olduğunu ben düşünmüyorum çünkü.
Vallahi envai çeşit yer var. Geldik, gezdik, gördük.
Vallahi var ya. Vallahi var.
Ya tamam o zaman hadi bir şey yapalım mı?
Ne yapıyorsun? Duracak mı?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyorsun bir şey yok sen.
Ha?
Değişik değişik.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ya hadi duralım ya.
Hem de adı ne biliyor musun?
La duralım hadi duralım.
Durduk mu?
Durduk. Evet. Herkes sayaçlarını hazırlasın önce. Sayaç, sayaç, sayaç yok. Sayaç yok.
Her şeyi eskiden ben yapıyordum işte o kişi yok.
Bu böyle iyi mi? Melih'in ağzını görmüyor galiba bu.
30
Görüyor.
Ha.
saniyem var.
Çok
Bir dakika durun
Dur.
imkansız sence?
durun.
Değil abi.
Yo, çok iyi bir yerdesin.
Vallahi gayet düzgün var yani.
Her şeyi bir kontrol edeyim.
Çok.
Açın gözlerini.
Şey mi? MasterChef mi bu?
Hadi kapalı tut gözünü.
Hayır, MSA mezunu.
Başlattım.
Başı.
<laughs>
Ya burası zaten. Neresi başka ne olacak?
Burası abi.
24, 23, 22,
NY
Ben 30 dakika başlatmışım ya.
21,
NY Fungo, NY Klasik, tavuk ban.
15,
NY Fungo, NY reçelli, tavuk ban, bir de hot dog.
On.
10, 9.
Bir de su. Evet hazır mıyız?
Hazırız.
Biz hazırız.
Evet.
Senden daha hazırız yani şu
Sen hazır mısın?
Ben...
an.
Artık sen ye de sıra bana gelsin be.
Of.
Böyle hafif böyle bir... Of.
Ekmek nasıl?
Değil mi?
Bal.
Ban.
Ban.
Ban bu mu oluyor?
Çok iyi ha.
Yumuşacıktır o şimdi.
Yoksa şu mu?
Hı.
Hepsi mi yoksa?
Yumuşacık.
Of artık ben acıktım ama yeter bak ha.
O sos yoğurt sos gibi bir sos. Nasıl bir sos? Bize anlatır mısın o sosu?
Yumuşacık.
Betimle ya, yumuşacıktan başka bir
Mayonezli falan
Mayonez mi?
şey söyle.
böyle.
Yoğurt sos gibi bir sos mu?
Bana da öyle geldi.
Dip sos.
Ne sosu bu acaba?
Hı hı.
Mayonez, lahana ve limondan yapıyorlarmış.
Evet.
Coleslaw'dan hallidiyor.
Ben izleyicimiz için şey yapıyorum. Sen biliyorsun zaten.
Evet.
İhtiyacı kadar.
Biraz acı.
İhtiyacımız kadar yapıyoruz. <laughs>
Araya bir hamburger sat bence.
Sosisten ısır bence.
Çünkü iki hamburgerin var.
Yok yok. Sosisin ucundan ısırmalısın bence.
Seni mi kıracaktım derdim ama bir hamburger istiyorum ki sonra hamburger sosis hamburger olsun.
Güzel kokuyor gerçekten.
O sen hamburger yedim mi zaten bugün ya?
Ben yedim zaten de.
Ben açım artık, ağlayacağım.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Kedi gibi adam ya. Üf.
O vişneli olan mı?
Bir şey bu.
O klasik o zaman.
Bu böyle içindeki karamel sos ve cheddar var.
Açtın vişne.
Çıtır karamel ve cheddar var.
Nasıl, güzel mi?
Aa.
Çıtır soğan var abi içinde ya. Ne karameli <laughs> nereden çıktı?
Karamel soğan değil mi işte?
Çıtır soğan.
Evet, çıtır soğan.
Hı.
Çıtır olunca karamelize de oluyor işte.
Ne oldu ya,
He.
Hayır, hepsi farklı şeyler değil mi?
kafalar gitti.
Ben acayip mutluyum.
Tam araya şimdi sosis de al.
Yiyeceğim mi hepsini?
Yiyecek tabi, söyledi.
Abi yiyorum işte, gidiyor yani.
Ortasından mı ısıracaksın? Nasıl yapacaksın?
Nasıl yapalım?
Ucundan ısır.
Ortasından yapma ya.
Ucundan yapman lazım.
Yarısından yap.
Onun hakkı.
İşte bu ya.
Joker. Bakayım.
Reklam filmi çektin gerçekten, al.
Her tarafın ama yani silmen gerekiyor. Çok kötü.
Bunu sil ama.
Silmen gerekiyor. Bir de sarı falan yani.
Ne halin varsa gör.
Sarı var, kırmızı var. Şu an ağzın cimbom diye bağır.
Bakayım.
<laughs> Bu tatlı olan sona bıraktın.
Tatlı mı ya? Neresi tatlı oğlum bu?
Altta soğan, domates reçeli var.
Altında bir şey var.
Aa, ne diyorsun sen?
Domates reçeli.
Çok iyi.
Sen
Ama domates reçeli
Çok
seversin öyle
tatlı mı?
iyi, severim.
tatlı tatları.
Bak bakalım.
Severim. Enteresan.
Yani mi?
Hı hı.
Ay ne yedin be adam?
İyi, baya baya da gömdün yalnız ha.
Favorin hangisi?
Ben favorim galiba.
2.
İkincisi sanırım bu klasik hamburger ikincisi.
Klasik burger.
Sosis üçüncüsü olabilir ama sosis biraz daha içine gerekiyordu.
Ekmek yemek istiyorsun.
Evet. Dört de bu. Ama güzel, bu da güzel yani. Sonuncu da güzeldi.
Hepsi güzel diyorsun ya. Su nasıl?
Su da iyi, şu an ihtiyacım var. Biraz daha duralım da ben biraz daha yiyeyim, olur mu?
Keyfine bak, ben hiç aç değilim.
Bak keyfine abi, biz buradayız ya.
Değil misin gerçekten?
Çok açım.
Ha.
Arkadaşlar tavsiye ediyoruz.
Afiyet bal şeker olsun Melih Abuaf.
Şeyma, nasıl bir şey hayal ediyorsun?
Ya vallahi Allah ne
Nasıl bir mekana gideceksin sence?
Şu an tipine bakmak istiyorum gerçekten.
verdiyse noktasındayım.
<laughs> Hazır mıyız?
Dön bakalım Şeyma Hanım.
Döndüreceğiz. Evet, haydi bakalım.
Bakın bu çok saçma. Her seferinde söyleyeceğim.
Dön dön dön. Niye?
Utku burada durduğu sürece ben sürekli olarak nerede durdurulacağım?
Utku'nun nerede durduğunu nereden biliyorsun ki?
Burada duruyor.
Hayır.
Nerede duruyor Utku şu anda?
Yalan söylüyorum. Şu an hareket etti Utku.
Utku nerede şu anda?
Buraya geldi.
Diyor. Bir kere bile bilemedin.
Çok isabetli tahminleri var gerçekten.
Bir kere bile bilemedin. Şu an bir nerede Utku? Nerede Utku?
Burada.
Değil.
Tamam, hadi yürüyelim o zaman Utku'ya doğru.
Evet, oraya mı gidiyoruz?
Burada Utku.
<laughs> Ne tarafa gidiyoruz?
Tamam, ne yapıyoruz? Tamam.
Oraya mı?
Utku küfür etti bu sefer bence.
Oo, oraya dedi. Vay be.
Oraya mu? Oraya mu? Bak ülkemize gelen yabancıları da ülkemizi tuhaf tanıtıyoruz.
Tın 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 tın.
Niye bu kadar yavaş yürüyoruz?
Ne yapıyor lan bunlar diye.
Bu arada bize ikram ettiler sağ olsunlar.
Korkuyorum çünkü.
Evet evet.
Ha evet, bu arada bize
Teşekkürler
Melih abi
ikram
Kemal.
yok dedi, olmaz dedi, öyle
ettiler.
Envai'de
ödeyelim dedi.
Evet, iyi ki hatırlattın bu arada ya.
Kabul etmediler. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Böyle ara sıra küçük sürprizler bizi mutlu ediyor ama mahcup da olmuyor değiliz yani, evet.
mahcup da olmuyor değiliz diyorsun.
Söyleyin, uyarın. Bir şey söylediğiniz yok.
Bir şey yok.
Şeyma önünde kocaman bir çukur var.
Ya dalga geçiyor.
Yok be.
Kemal.
Kendini böyle kuruyor. <laughs> Şu freni bu. Sağ mı düz mü?
Sağa var.
Bence
Sağ.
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 Tamam kaldı. Tamam şeye gideceğiz. Merak etme, bir tık aşağı iniyorsun.
Bir tek ufak bir basamak var.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Evet tamam.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Aynen. Aynen böyle devam.
Dümdüz mü?
Aa, herkes bize bakıyor. Merhaba. <laughs> Abo herkes bakıyor.
Aa.
Evet, iyi.
<laughs>
Aa.
Her şey yolunda, iyiyim.
Aa, merhaba.
<laughs> Kimse bir şey demiyor zaten şu an.
Yalnız bundan sonrası çok acayip ha, ben sana söyleyeyim yani.
Allah.
Duruyorum.
Duruyorsun.
Duruyor musun? <laughs> Burada mı duruyorsun?
Gerçekten burada mı duruyorsun?
Uf.
Bence iyi bir fikir bu.
O zaman
Çok iyi.
Tamam.
tamam, saniyeyi şey yapalım.
Devam. Biraz buraya mı?
Buraya.
Saniye hemen.
Biraz daha yürüyeyim. Şimdi durayım.
<laughs>
Çözüyorum.
Hazır mısın?
Evet, 30 saniyemi ayar edin.
Hayal mi edelim?
Ayar edin.
Bir dakika, bir dakika. Aa, bir dakika dur.
Kapalı gözüm, korkmayın. Açabilirsiniz.
Olsun biz yine de
Ben alarm yerine hesap makinesine girdim de yanlışlıkla. <laughs> Çok alakası oldu.
30 saniye hesapla abi.
Aynen.
Açalım. Açtık.
3, 2, 1, başla.
Pansan kapalı.
Hiç bak.
Burası ne abi?
Abi
Uf.
Abi Granji çok iyi bir
hamburgerci.
Yine mi hamburger?
hamburgerci.
Manyak.
Vallahi mı öyle mi?
Evet. Bugün full hamburger yedik zaten.
Ama bence burada hamburger falan yok.
Cheeseburger istiyorum, patates istiyorum, Sprite istiyorum.
Süren bitiyor yalnız galiba.
Merhabalar, açık mısınız? Hoş bulduk. Cheeseburger istiyorum, patates istiyorum ve Sprite rica ediyorum.
Cheeseburger, Sprite ve patates. Patates sade baharat.
Evet, doğru. Sade lütfen.
Başka?
Başka hiçbir şey. Tatlı var mı?
Bitti.
Ah, zaten yokmuş, tamam.
Zaten yokmuş, evet.
Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba.
Ben
Ya.
Hi guys, bro.
acı sos isteyeceğim yani eğer ücretli değilse, bu soslar gibi ise. Acı sos rica edebilir miyim?
Pardon.
Herkes için uygun mu onu sordum.
Pardon, emua ne demek?
Acı sos rica edebilir miyim?
Eder abi, ne olacak?
Fransızca pardon.
Acı sos rica edebilir miyiz? Bugün sende hamburger.
Evet.
Şeyma'm da hamburger.
Evet.
Ben de hamburger.
Bir tek
Bende de pizza.
Oo.
Kemal pizza yedi. Çok güzel görünüyor bu arada.
Sen bakabilir miyiz? İçine bakabilir miyiz?
Baktık.
Abi çok şey gibi değil mi?
İzleyicilerimiz görmedi.
Çizilmiş gibi değil mi böyle hani?
Wow.
Çizgi film hamburgeri gibi.
Güzel.
Evet. Baksana şekline.
Buradan güzel koktuğunu görebiliyorum bu arada.
Güzel koktuğunu görebilmek güzelmiş.
Bak güzel koktuğunu görüyorum.
Ekmeğin güzelliği. Pardon, bir de ekmeğinizin reçetesini rica edebilir miyiz acaba?
<laughs> Ayıp olmazsa.
<laughs> Ayıp olmazsa.
Nasıl güzel?
O kadar
Öyle de güzel, böyle de güzel.
Hamburger.
bekledim ki.
Burger.
Sabaha kadar bekledin.
Ama beklemene değdi ya.
O kadar sabırla bekledim ki.
Abi parasız bir şey mi var artık ya?
Biz...
Çok güzel, çok mutluyum. İçinde çok güzel karamelize edilmiş soğan var. Cheddar peyniri var. Şöyle burger sosu var.
Yani bildiğin hamburger. <laughs>
Of.
Hepsinin içinden şeyler var ama bunun tipi çok güzel.
Ekmeği çok güzel.
Evet. Güzel mi? Mayonez sıkayım mı az?
Koklayabilir miyim? Kurban oldum ya. Az önce hamburger yememiş.
Daha şimdi yedim.
Ama çok güzel kokuyor.
İki hamburgeri gömdü.
Bir şey söyleyeceğim.
İki tane hamburger gömdün sen de ya.
Ama bir şey söyleyeceğim, çok güzel.
Hala hamburger kokuyorsun.
Güzel kokuyor baksana.
Güzel kokuyor.
Abi ben şimdi hamburger çok yeni yediğim için çok çekici gelmedi. Ay benim yediğim lezzetliydi bu arada.
Ha, kapıyı açınca müzik geldi. <laughs> Arkadaşlar bugün caddede gözü kapalı 30 saniye yaptık.
Bugün iyi. Cadde güzel.
Caddede hamburgerci varmış, bunu gördük. Hamburger dışında başka bir şey yok muydu?
Ya var tabii ki de.
Pizza.
Pizza.
Pizza vardı.
Pizza vardı.
Burada bir tane Çinci vardı. Şu
Evet.
Kore, Kore.
Evet. Şeyma orayı gördü ama.
Kore mi? Bansan.
Açık olsa oraya girerdim bu arada.
Ha kapalı.
Aa, kapalıydı.
Oraya ben de girerdim.
Kapalı.
Hayır, farklı bir şey biz de yapmak isterdik arkadaşlar. Hep hamburger oldu ama.
Ama popüler şu an.
Böyle o denk geldi galiba.
Hamburgerler popüler bir de. Ne yapacaksın?
Aynen.
Aslında gittiğin yerde mesela hamburger dışında da bir sürü şey vardı.
O zaman bir dahakine yasak koyalım.
Doğru. Yani bu...
Hamburgersiz olsun.
Aa, şey olsun mu? İlk söyleyenden sonra aynı yemeği söyleyememe kuralı olsun
Aa,
Evet.
mesela.
olsun,
Evet.
O zaman ilk olmak için de bir iddia yapmak
olsun.
Tabii o zaman
Olsun.
lazım.
bir yarış yapmak gerekiyor.
Zarf
Arkadaşlar
Yaparız ya.
çekeriz.
formatı böyle böyle işte geliştirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Yarış bizim işimiz.
Bir videomuzdan sonra gelirken duygu ve düşüncelerini alıp bitirelim.
Ben çok mutluyum. Çok sabrettim, çok bekledim sizin için.
Şey diyebilir miyiz peki? Sabreden dermiş, muradına ermiş.
Dermiş diyemeyiz ama derviş derim.
Derviş tamam.
Sabreden dermiş,
Dermiş.
Ne dermiş?
muradına derviş.
Ne dermiş?
Derviş.
Evet, bir videodan sonra geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Baş baş.